Öyle değil mi ya? Yok. Yok aziz. Alışveriş yapamıyoruz.
Çekme beni abi.
Bana bak. Bana emeklilerin evi var kızım.
Yapamıyoruz, evet.
Arabası var. Yazlığı var. Doğru mu? Emekli adamın 9 tane dairesi var. İnanır mısın? Maaşı da güzel. Altında arabası da var.
Oh.
Yazın da köye gidiyor. Kira geliri de var.
Çok güzel.
Ticari arabası da var.
Oh.
Yok alışveriş yapamıyoruz. Markete gidemiyoruz. Öldük bittik. Ya ne var elhamdülillah.
Evet. Doğru. Ne almışız?
Türkiye'ye kadar iyi devlet yok.
Yumurta almışız.
Türkiye'ye kadar ha.
Hiçbir şey almamışız.
Düşman gelirse kapıya dayanırsa o zaman var ya senin canından doğursun.
Evet.
Haberin var mı?
Gelsin.
Ha, ha.
Savaşırız.
Sen mal için mi sen?
Savaşırız.
Kızım bak mal önemli değil. Mal bugün gider yarın gelir.
Tamam, insanlar aç ama.
Böyle, ama soğana sarımsaka, patatese devleti satmayın.
Amca, insanlar aç.
Hükümeti satmayın. Niye aç?
Aç.
Kim acımış?
Asgari ücret 2800 lira.
Ne mi? Ben de emekliyim. Ya sen bedava
Tamam. Sen emeklisin, senin emekli maaşın yüksek olabilir ama ben açım.
ama diyor ki emekli aç mısın? Allah seni daha aç etsin neyse.
Evet.
Allah seni daha çok aç etsin.
İşte ya seni daha aç etsin.
Neyse.
<laughs>
Efendim beyefendi durumu iyiymiş galiba.
Çok iyiymiş galiba. Evet, çok iyiymiş. O yüzden memleket çok iyi diyor. Benim yazlığım var diyor, arabam var diyor, emekli maaşım var diyor, evim var diyor. Ama benim hiçbir şeyim yok, ben kiracıyım.
Ama emeklilerin hepsi var. Tamam, hepsi mi? Bazılarının olur, bazılarının olmayabilir yani. Allah böyle yaratmış. Fakir de olacak, zengin de olacak.
Tamam ama memleket çok kötü.
Zenginler zekat verecek kızım.
Bir mercimeğin kilosu 23-25 lira olursa insanlar açtır.
Ha. Ha. Ne yapacak? Dünya böyle, dünya. Dünya hep böyle dünya. Ne yapacaksın?
Açtır demek.
Bunu Allah hep yanına alır. Allah sen hiçbir şey vermez.
Alsın.
Ha.
Herkes aynı duruma girsin o zaman. Herkes aynı şekilde yaşasın.
Niye burası komünizm mi ya burası?
Çok güzel.
Allah Allah Allah.
Komünizm değil. Zaten komünizm değil. Komünizm olsa her şey, herkes aynı olur.
İslam böyle mi? Sen bana tut bana. Sen bana tut. Bunlar mağdur değil, tamam mı? Yani tamam bazıları tamam mı?
Mağduruz.
Mağdur değil misiniz efendim?
Mağduruz efendim.
Ya onlar karşı propaganda.
Mağduruz tabii ki.
Onlar var ya.
Her şeyiniz varmış aslında.
Bizim hiçbir şeyimiz yok. Biz kiracı insanız.
Beni dinle. Onlar AK Parti düşmanı, tamam mı? Bunlar hükümet düşmanları, tamam mı arkadaş?
AK Parti, CHP fark etmez. İnsanlar aç.
Niye
Ben açım.
Hiçbir zaman reisi kimse yıkamayacak.
Ben açım.
Kusura bakma, hiç kimse yıkamayacak. Reisi hiç kimse ne kadar oyun